Merhabalar, günaydın, günaydın. Güzel bir gün diliyorum herkese. Evet, yoğun bir iş hayatı içerisinde koşturmalar, okul, iş hayatı derken böyle bazen gerçekten nefes almak zorlaşabiliyor. Dün de bahsetmiştim bundan. Bu sabah okulda dersim yoktu. Cuma günlerim boş olduğu için sabahleyin erkenden kalkıp bir sahilde yürüyüş, nefes çalışmasının ardından şimdi böyle doğada oturup bir bardak çay, küçük bir şeyler atıştırıp bugüne devam edeceğim. Buralarda hala havalar ılık ötesi, özellikle öğle saatlerinde çok güzel oluyor. Biraz denize girip ardından da tekrar ders çalışmak üzere eve geçeceğim. Şimdi bugün biraz sizlerle bu kendi iyi oluşumuz ve psikolojik sağlamlığımız için neler yapmamız gerektiği konusunda kendi hayatımdan da küçük mesajlar vermek istiyorum. Her şeyden önce istikrarlı bir şekilde mutlaka hayatımızda yürüyüş de olsa, yoga da olsa, pilates de olsa veya ağırlık antrenmanları mutlaka spor hayatımızda olmalı. Çünkü stresörlerin üstesinden gelebilmek için spor yapmak çok değerli. Bunun dışında özellikle doğru nefes alıp verdiğimizin farkına varmamız çok önemli. Neden? Bazen nefesi böyle aldığımızın ve verdiğimizin bile farkında değiliz. Unutuyoruz kendimizi dinlemeyi, nefesimizin farkına varmayı. Çünkü zihnimiz farklı farklı düşüncelerin peşinden gidiyor. Zihin çok kalabalık, konuşuyor sürekli ve biz o konuşmaya odaklandığımız için nefes alışverişimiz bu düşünceler etkisiyle kendiliğinden bozulabiliyor maalesef. Halbuki sağlıklı nefes alıp verdiğimizi farkındalığıyla mutlaka gün içerisinde uyanık olmak ve dikkatimizi hatırladıkça nefesimize yönlendirmek bizi daha sakin, daha dingin bir varoluş durumuna getirecektir. Buna önemsiyorum ve buna dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi hayatta duygu dalgalanmaları olmaz mı? Olur. Hiçbir zaman mükemmel bir duygu durumu beklemeyin kendinizden. Ben de insan olarak zaman zaman üzüldüğüm, zaman zaman kızdığım, zaman zaman duygularımın olumlu, olumsuz karmaşalar içerisinde kaldığı zamanlar yaşıyorum maalesef. Çünkü bir şekilde hayatın zorlukları hepimizi etkiliyor. Bazılarımız bundan ayrışabilmiş değil. Hepimiz de kolektif olarak da bir takım olumsuzluklardan etkileniyoruz. Ama önemli olan şu, tekrar duygusal dengeyi sağlayabilmek için aynı düşüncelerin etrafında dönüp durmayı bırakmak. Aslında bir karar vermek. Hani bir yere kadar kızabiliriz, bir yere kadar üzülebiliriz, bir yere kadar öfkelenebiliriz ama bir yerden sonra Atmamız gereken adımları, almamız gereken mesafeyi, çizmemiz gereken sınırların farkına varıp bu duygulardan kendimizi azat etmek çok değerli. Çünkü biz kendimize özen göstermediğimizde çevremizdeki hiç kimse bize özen göstermiyor maalesef. Ve hatırlamamız gereken bir nokta daha var bana göre. Ben kendi adıma böyle hissediyorum. Hayatta ne olursa olsun, etrafında kimler olursa olsun yalnız başınasın, tek başınasın. Düştüğün zaman da elinden birisinin tutmasını veya bir yanlış yaptığından da hataların yüzünden seni sakinleştirmelerini beklemeksizin kendi yolumuzda kendimize telkin vermek çok değerli. Kendimize inanmak çok değerli. Çünkü hakikaten tek başınayız. Ve bunu kabul etmek belki de içsel huzurumuzu getiriyor. Yani bir yere ait olmadığımızı, hiç kimsenin bizimle ilgili bir aksiyon alması beklentisini olmaması gerektiğini kabul ettiğimizde biz de daha sakin ve huzurlu olmaya başlıyoruz. Çünkü bu kabul insanı rahatlatıyor. Zira dengemizin bozulmasına en büyük etkenlerden bir tanesi de bize veremeyeceğini bildiğimiz şeyleri o kişilerden talep etmek, ummak, ümit etmek. Bunu bıraktığımızda rahatlıyoruz. Hepinize harika bir gün diliyorum. Kucaklıyorum sevgiyle. Yolculuğumuz devam edecek. Ölü Deniz'den küçük kareler gelecek yarın. Bay bay.